Bir şey değil arkadaşlar. Ben başını koydum ama o biraz yarısından başlatmış. Neyse. Ali neredesin? Neredesin Ali?
Biz geliyorum. Tepelerde
Ben araba aldım. Yani ben araba alıyorum.
dur bir saniye.
Ali
Orada biri var.
nerede?
Kahretsin, bütün mermilerimi almış pezevenk.
Ali
Tamam, geliyorum. Geldim.
ne diyorsun?
Efendim. Oğlum almış bütün mermileri. Bir arabam, kendi arabamla mı geleyim, araba çok.
Ali evin nerede? Evin nerede? Evine gidelim.
Tamam. Evime gezdireyim sizi. Benim arabama bin. Aha. Ön camımı parçalamış ya. Abi bu yapılmaz ama. Hem de yayın sırasında yani. Neredesin? Dur.
Ali sen evine git. Ben oraya gelirim.
Tamam.
Arkadaşlar oyun oynuyorum sayfasına üye olursanız, abone olursanız sevinirim. Hadi.
Arkadaşlar birkaç dakika sonra açıklayacağımız bir sürpriz var.
<laughs>
Tam tamına birkaç dakika sonra bir sürpriz açıklayacağız değil mi Eren?
Evet sen açıklayacaksın Ali. Ali biraz televizyon sesi yüksek de yani yüksek olabilir.
Tamam. Efendim?
O yüzden sesin gelmezse yani biraz sesli konuşmalısın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Ben açmıyorum çünkü insanların sesi geliyor sürekli.
Sesin net şu an gelmiyor sen sesleri. Gelirse kısarız artık.
Dur tamam.
Televizyon sesine gidip. Ama şu an bir sıkıntı yok.
Ben de arabamı... Yeni arabam nasıl Eren? Satın aldım bunu.
Göremedim ki. Ama güzele benziyor. Ne kadarım var Ali?
Vallahi bilmiyorum, hiç bakmadım.
Vay, sağdaki ev mi? Burası mı?
Hayır. Hayır, bir saniye.
Burası mı? Neresi?
Hayır.
Acaba Ali bizi nereye götürüyor?
Bir saniye dur, ben arabamı garaja götürüyorum. Sen de o sırada apartmanın önünden şey yap. Benim evime gel.
Ay garajın...
Zile basar.
Tamam neyse. Evin içi kötü mü ya o kadar?
Zile basarsın. Sen zile basarsın, ben seni kabul ederim.
Tamam. Evin içi o kadar kötü mü Ali?
Yani bilmiyorum.
Ben içini tahmin edebiliyorum. Lambalar yanmıyor değil mi? Mum yanıyor.
Evet.
Tamam biliyorum ben abi. Zilini çaldım, atsana.
Dur. Nasıl açacağım?
Kapının yanında böyle bir kutu olması lazım. Duvarda su duvar.
Ha tamam.
Tamam geldim. İki garajlık. Garajındayım ben.
Gel ya oğlum hadi. O sırada ben de pantolonumu değiştireyim.
Peki. Ben de biraz duş alayım. <laughs> Evet, Ali'yi izliyoruz duş alırken. Ay giyinirken.
Duş alabilirsin hele.
Ya klozeti nereye koymuş?
Seninki de
Ali çıkar mısın? Duş alma. Ha. Tek aşağı.
ben de biraz sigara içeyim. Eren.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. İçeri kadar gittim geldim de. Evet.
Eren sigara içebilirsin burada.
Arkadaşlar şey de oynuyormuş. Bizim diğer arkadaş da Ali. Ona yazsana, şey yaz. Evin dışına çık. Ya, bak ona ne yaz biliyor musun? Yayındayız. O yüzden sen oyna ama el kol hareketleriyle anlaşalım de, tamam? Tamam mı?
Tamam, Ali Kaan'ı mı?
Aha Kaan'ı. Hadi gel evden çıkalım hadi. Ben süreyim istersen arabayı.
Şey,
O sıra sen bizim arkadaşa yazarsın. Arkadaşlar oyun oynuyorum sayfasında
benim apartmanım.
biz önemli olan topluca çekeceğiz genelde. İnşallah beğendirebiliriz.
Apartmanın dışına çık.
Hayır, ben garajına indim.
Hayır niye? Ben arabamı almayacağım. Senin arabanla gidelim.
Tamam, ben sokaktan çalıntı almıştım.
Ben de o sırada Kaan'ı izledim. Şimdi o bize sesli bağlanamayacak değil mi?
Ha, böyle el kol hareketleriyle falan de. Aa, 60 lira kazandım lan. Dur Ali, ben süreyim.
Tamam.
Şu arabayı hayır. Atla, aracı atla.
Sen neredesin? Ha tamam.
Senin aracın beleşinden buldum. Havalimanına gidelim.
Bir saniye dur. Bir saniye. Hemen geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Şu anda Kaan'a yazıyorum.
Tamam. Kapıyı kapatın da arkadaşlar. Ses olmasın. Ses gürültü olmasın. Uhuhu. Havada drift. Oha! <laughs> Ali! Gördün mü?
Evet gördüm arkadaşlar. Geçen bölümü izleyenler bilir. Orada da aynı ben köprüden uçmuştum. Bana laf atmıştı. İşte görüyorsunuz kendisi de şu an o vaziyette.
Hayır, bilerek yaptım. Havada drift yaptım.
Arkadaşlar zaten hep bu bilerek yaparım diyor her şeyi ama yani görüyorsunuz.
<laughs> Ay, bu sefer gerçekten bilerek yaptım.
Ha, öncekileri hep yanlışlıkla yaptım diyorsun.
Tamam ben...
Yanlışlıkla çarp.
Tamam, onu yanlış da yaptım da ondan. Arkadaşlar cami bize yakın olduğu için ezan seslerini biraz net duyabilirsiniz. O yüzden sizin için sıkıntı olmaz inşallah. Yemin ediyorum.
Eren siz caminin orada mı oturuyorsunuz?
Yani cami bize çok yakın.
Arkadaşlar şu an karlı bir gündeyiz. Okul yok, şansa çekiyoruz. Çok mutluyuz yani videoyu çekmekten, size hizmet etmekten. Yalnız size bir sürprizimiz var. Ben açıklıyorum Eren.
Açıklarla.
Arkadaşlar şimdi biz bir karar aldık. Siz bize 14 dakikalık bir video göndereceksiniz. Ama bu video içinde görev yapacaksınız. En fazla görev yapan kişi bizimle bir gün bu videoda yer alır.
Tamam. Arkadaşlar 14 dakika olduysa
Yalnız 14 dakika çekeceksiniz.
ay sen söyle çabuk.
Bir saniye Eren. 14 dakika çekeceksiniz ama yalnız en fazla görevi yapan bunda da bir süre koy. 10 dakika içinde en fazla görev yapıp bize gönderen videosunu kazanır ve bizimle bir gün bu videoda yer alır.
Evet, arkadaşlar
Ayrıca Eren'in Facebook hesabından da bizde kazanan iletişime geçebilir.
Arkadaşlar bu arada videomuza çünkü 14 dakika çekebiliyoruz. 14 dakika olduysa kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eğer 14 dakika olmadıysa oyunumuza devam edebiliriz. Eğer ben şu an mesela saniye mesela kaç dakika olduğunu göremiyorum arkadaşlar. O yüzden direkt kesilebilir video. Yani kapatabilir. Yarıda kaldığı için kusura bakmayın. Ama biz sonra işte video bittikten sonra başka bir şey konuşmuyoruz yani. Siz yayındaki yani sizin de haberiniz olsun. Yani sizin de haberiniz olsun diye biz hep yayında böyle konuşuyoruz. Normalde böyle basit basit konuşuyoruz. Yayında olsun yani korkmayın.
Eren denizin üstüne gider misin? Ben atlayacağım denize. Evet arkadaşlar, şimdi paraşütsüz denize atlayacağım.
Ölürsün.
Denize de. Biraz indir o zaman. İn biraz aşağı, sonra yükselirsin.
Atla görürsün bak bir atla. Atla bir.
Hayır hayır.
Atla atla. Seni tam derinde getirdim.
Aa, paraşütüm.
Atla çabuk.
Bak paraşütüm var. <laughs> Paraşütüm yok diye biliyordum. Yaşasın, paraşütüm var.
Atladın mı?
Evet Eren. Görebiliyor musun beni?
Hayır. Neyse ben de atladım.
Eren, Luna Park'ın oraya gel. Luna Park'ın oradan görevle başlayacağız arkadaşlar. Eren artık bir görev yapalım yani.
Yazdın mı Kaan'a?
Hep free mod. Evet yazdım.
Ne dedin?
Yalnız evet, cevap yok. Titan görevini açalım. Arkadaşlar Titan görevini tanıtalım. Sonra bir görev daha yapıp kapatırız. Artık 3. bölümü yakında. Artık bugün de çekebiliriz 3. bölümü ama yarın atarız.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Değil mi Eren?
Aynen ben kumsala iniyorum hadi. Kumsalda helikopterle başlayalım lan. Gel kumsala. Neyse ben açıyorum. Arkadaşlar Titan görevi açıp da bilmeyenler için gösteriyorum.
Neredesin?
Start düğmesine basıyorsunuz. Start düğmesinden sonra map'in yanında online var. Online'a basıyorsunuz. Online'dan en üstte Jobs var. Jobs'a tıklıyorsunuz. Ortadaki yani Join Jobs ve Report Job'un ortasındaki yani Host Job'da tıklıyorsunuz. Host Job'dan sonra Rockstar Created'e tıklıyorsunuz. Rockstar Created'den sonra Mission'a tıklayıp en üstteki A Titan of a Job diyorsunuz. Sonra OK'ye tıklıyorsunuz. Bir süre sonra tekrar görev geliyor ve siz de davet edip başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar iyi para vermesi için Hard'ı getirin. Hard'da çok iyi para veriyor arkadaşlar. Bunu ben size diyeyim. Siz de bu kadar para kazanırsınız. Bakın böyle Hard, Sonra herkesi davet edin. Arkadaşlar sayıcı başlatıp başlatmayın.
Eren hemen geliyorum.
Efendim Ali?
Hemen geliyorum bir saniye.
Tamam.
Görevine. Ha, tamam geldim görevindeyim. Hemen geliyorum arkadaşlar bir saniye bir işim var.
Arkadaşlar o zaman ben şey yazayım. KN.